Merhabalar, Usta Eller kanalına hoş geldiniz. Ben Nihal. Sesimi duyan izleyicilerim biraz şaşırmış olabilirler. Çünkü bildiğiniz üzere ben videolarımda sesli anlatım yapmıyordum. Fakat sizlerden gelen yoğun istek üzerine gerektiği videolarda artık sesli anlatım yapmaya karar verdim. Bugün eskimiş kesme tahtalarını değerlendireceğiz. Bunlarla yapılabilecek iki tane projem var. İlkiyle başlayalım. Akrilik beyaz boya kullanıyorum. Tüm ara kısmı beyaz ile boyadıktan sonra düz yüzeyler için kara tahta boyası kullanıyorum. Boyarken geniş yüzeylerde sünger kullanıyorum. Dar kısımlarda ise fırçayla boyuyorum. Sıvı yapıştırıcı kullanarak ipi sabitliyorum. İpin uç kısmına silikon tabancası ile tebeşiri tutturuyorum. Sünger kullanarak kara tahtayı silmek için silgi hazırlıyorum.
Yine silgiyi de ipin diğer ucuna silikon tabancasıyla tutturuyorum. Artık tebeşirlerle kara tahtamıza istediğimizi çizip yazabiliriz. Kenar kısımları boyamak için akrilik siyah boya kullanıyorum. Orta yüzey için akrilik beyaz boya kullanıyorum. Kesme tahtasının her iki yüzeyini de boyuyorum. Boyadığım yüzey kuruduktan sonra kara kalem ile vermek istediğim deseni çiziyorum.
Siz desen vermek için hazır şablonlarda kullanabilirsiniz. Vermiş olduğum desenin üzerinden akrilik siyah boya ile gidiyorum. Daha ince olan kısımlar için CD kalemi kullanıyorum. Desenimi tamamladıktan sonra şeffaf sprey vernik ile vernikliyorum. Vernik kuruduktan sonra çivi ve çekiç yardımı ile iki delik deliyorum. Beyaza boyamış olduğum kancaları buraya takıyorum. Görünüm açısından 3 tane kanca kullandım ve deseni de ona göre düzenliyorum.
Ben oldukça beğendim. Mutfağımda da keyifle kullanacağım. Dilerim sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.